Ulan buraya gelirken aklıma ne geldi biliyor musun Engin? Bu uyuyorken hazırken şunun saçını başını keseyim de kurtulayım dedim. Seni benim yanıma verdikleri gün ya bu parlak kafalı çaylaktan yardımcım olur dedim kendi kendime. Ben yalnız başıma çalışırım. Yanıma yardımcı falan da istemem demiştim biliyorsun. Ama yanılmışım. Keşke her polisin senin gibi bir adam olsun yanında. Şimdi ben yarın sabah merkeze gittiğimde bir yanım eksik kalacak. Engin diye bağırdığımda sen buyurun başkomiserim diye gelmeyeceksin. Onun için çabuk iyileş oğlum.
Şımarma. Şımarma, kırarım kafana, ihtiyacım var sana. İhtiyacım var sana. Anladın mı? Şu hayatta en çok istediğim şeylerin başında Yüce Rabbimin bana bir erkek evlat vermesiydi, biliyor musun Engin? Ama biliyorsun, aramız biraz illa takışacağız. İşte onun yerine cadıların cadısı bir kız evlat verdi bana. Tamam. Evlat evlattır. Kız erkek fark etmez. Ama hep bir oğlum olmasını istedim. Ve Allah bana bugün bir oğul verdi. Sen gözünü bile kırpmadan kendini benim kızıma gelen o kurşunların önüne attın ya. Bugünden itibaren sen benim oğlumsun. Ve ben de bundan gayrı sana sıkılan her kurşunun önüne kendimi atarım Engin.
Tanrım, ne olur onu bana bağışla.
Çok mu seviyorsun onu?
Efendim?
Engin'i çok mu seviyorsun diye sordum.
Seviyorum tabii. Engin çok iyi bir çocuk. Babamın yardımcısı olduğu için çok sık görüşüyoruz biz. Benim çok sevdiğim bir arkadaşım yani.
<laughs> Ben o manada sormadım ki.
Ne manada sordunuz peki?
Engin'e çok mu aşıksın manasında sordum.
Kim? Ben. Engin'e aşık olacağım.
Tüh o zaman. Yanlış anlamışım ben. Yoksa sana yardımcı olabilirdim.
Yardımcı olabilirdim derken?
Sırf babanın korkusundan Engin'e karşı hissettiğin şeyleri kendine bile inkar etmek zorunda kalıyorsun, değil mi?
Evet. Babam benim Engin'den hoşlandığımı öğrense ikimizin de beynini kırar. Engin komadan çıktığı anda geri gönderir onu komaya.
<laughs> Eğer babanı tedavi etmemde bana yardımcı olursan, ben de size bu konuda yardımcı olabilirim.